Arkadaşlar yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videom Beren'le birlikte, değil mi Beren?
Evet.
Bugün oyun çekeceğiz sizlerle birlikte.
Yorumlara yazın. Başka zaman ne oyun oynayalım.
Evet, yorumlara yazın, sonra ne oyun oynayalım. Dur şunu sağ tamam. Evet arkadaşlar, bugün bilgisayar oynayacağız. <laughs>
Ne oynayalım arkadaşlar? Yorumlara yazın bu arada.
Aa, şimdi mi yazacak?
He şimdi
Gecenin, gecenin saatinde kim gör? Açılsana.
iki kere tıkla.
Arkadaşlar internet azıcık geç çıkıyor. İnternet azıcık az.
Çınar mouse'uyla burada geziniyordu.
He, azıcık gezineyim dedim. Açılmıyor bu. Açılmıyor.
<laughs> Açıldı açıldı.
Açıldı. <laughs> Evet açıldı.
Oo.
Arkadaşlar. Ya,
Çınar
arkadaşlar. Evet. Ne oynayalım?
ateş ve su oynayalım bence.
İki kişi. İki kişilik oyunlu. Biz oyunu tamam. Ne oynayalım arkadaşlar?
Bir oyunlar çıksın bir.
<laughs> Daha şunu oynayalım mı?
O ne ki?
O da ateş ve su.
Tamam.
Arkadaşlar ben bilgisayarla oynamayı çok bilmiyor.
Hmm, kesin hiç bilmiyorum.
<laughs> Kendimi azıcık öne çıkarmak istiyorum.
Kendini öne çıkartıyorum ya.
Arkadaşlar bir tane şu oyun var, gösteriyorum ya.
Ben
Bir tane de şu oyun var. Arkadaşlar kusura bakmayın, ekran büyütülmüyor. Yani yok. O birinci level. Ya ben şişko adam oldum <laughs> ya.
Çünkü sen erkeksin. Kapımı aç benim.
Açacağız akıllım. Hoppa. La.
Nereye gittik?
Aa.
Ye kazandım.
Arkadaşlar birinci bölümü yaptık, hiç anlamadım.
A dangerous virus is turning people into zombies.
Zombiler basmış arkadaşlar, bakın.
It seems one scientist has managed to create a cure.
Görüyor musunuz?
His daughter and I are looking for the medicine, but we've been chased into a factory.
Merhaba.
Could this be the end? Get in. We need to get out of here.
Arkadaşlar zombiler bizim peşimize düşmüş.
Tabii gerçekte böyle şeylere inanmayın. Zombi falan yok gerçekte.
Evet. Ben sen S'yle cam atıyorum bak.
Vampir de yok şeyde. Ana! Bunu bilmiyordum bak.
Çok manyak bir kızsın.
Ça ça ça.
Zıpla hopla ye.
Hadi sen benim şeyimi aç.
Ne? Tamam açıyorum.
Akıllım oradan açmayacağım. Şuraya gel.
Anladık herhalde.
<laughs> Ben dedim de. Ya şuraya gel.
Ya. Demesi kolay.
Akıllım öyle yapmayacaksın akıllı. Akıllı kuzum benim.
Bak.
Bağdım.
Bak sen niye akıllısın ya?
Ha böyle yapacağım. Ha böyle yapacağım ki düşeyim.
Ha lava düş.
Gebereceğim. <laughs> Hoppa. Hoppa. Birinci, ikinci levelle bitti arkadaşlar. Gittikçe zorlaşacak.
Sonra da ateş başına oynayalım.
O kadar. O kadar şeyimiz yok ki. Berenciğim sen şuraya gel ilk önce. S'ye bas, S'ye S. İlk önce azıcık git.
Dur.
D bas.
Anladık herhalde.
Bir tane bas. Tamam şimdi S'ye bas. Heh. Hemen şuradan çıkalım arkadaşlar. Ben ona bir daha fırlatsana. S'yle bir daha fırlatsana. Neye atıyorum? Buraya atacağım. Hı, at. At, azıcık daha gel. Tamam bir daha. Hı, şimdi bir daha at. Tamam.
Ne yapıyorsun anlamadım ki.
Anlamadım. Anlamadım. Bak ne oluyor. Nasıl oluyor? Hı, geldik arkadaşlar.
Dur ben bir
Şunu da al Berencim.
onu almaya çalışıyorum zaten ben.
Hopla.
Toplamıyor. Ondan mı toplamıyor?
Beren dur. Hı. Evet arkadaşlar şu an Beren gidiyor.
Çekil diyor.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz böyleydi. De, değil mi Beren? Bugünkü videomuz böyleydi.
Evet.
Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın.
Like.
Diğer videolarımız da gelecek. Hoşça kalın. Kendinize bakın. Sağlıklı.
Like atın like.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bay bay.